Burnuna bir şey mi?
Böyle böyle
Çok uzak değil mi bu arada ya?
Just get ready for work, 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 work.
Bak burayı...
Sana bir dakika dursana. Şöyle gelsen.
Buraya.
Arkadaşlar şu an ama bir ilk deneyeceğiz.
Dur dur dur. Hazır değilim.
Normalde Vampir Köylü bildiğiniz gibi...
Biz artık tanımıyoruz gibi anlatıyor.
E sen konuşacaksın, ben nasıl anlayacağım?
Ben kısık söyledim.
Ben seni dinledim. Terbiyesiz herif.
Sen Abdülhamit'i savundun.
Ha, bunlar yine birbirine girdi.
Tekrardan merhabalar. Bugün bitonsey ekibi olarak Vampir Köylü oynayacağız ama diğer Vampir Köylülerden farklı olarak bu sefer bizim moderatörümüz olmayacak. Ona farklı bir yöntem bulduk. Öyle baş.
İzleyince görürsünüz zaten onu.
Aynen.
O zaman ilk başta kart seçimiyle başlayalım. Kim ne olacağını.
Başlayalım.
Kireç sökücünü de sigortanı da denemiyorum. Defol lan evimden. Şapşik mangal. Evinizde mangal yapmak hiç bu kadar kolay olmamıştı. Şapşik.
Daha ölmemiştin ki sen niye son sözsüz gibi söyledin?
Allah'a ısmarladık Kemal. Kendine iyi bak.
Ve Kemal öldü. Eğer Kemal vampirse söyleyecek, vampir ya do- köylü ya da doktorsa söylemeyecek.
Evet. Neydi?
Söylemedi.
Vay anasını satayım ya. Kemal öldüğü için moderatörümüz Kemal oluyor ve bütün
Kartı açmayayım da değil mi? Boş boşuna.
Ay Kemal vampir değil
kontroller
Aynen, ben devam
ya.
Kemal'de.
ediyorum.
Uyuyoruz o zaman.
Uyuyorsunuz, evet.
İlk doktorları uyandıracağım.
Şu an ellerinizi koymaya gerek yok.
Aynen.
Herkes gözünü kapattı mı? Kapattı, evet. Ee, kız çeken doktor gözünü açsın. Tamam, kız çeken doktor kendini koruyor galiba. Sanki ben öyle hissettim.
Niye söyledin?
Belki öyle, belki öyle değil.
Öyle söylüyorum ya. <laughs> Kaçtı mı?
Öbürü altı mıydı? Ben kartı unuttum.
Altı altı.
Ha, altı çeken doktor gözünü açsın. Altı çeken doktor, o da kendini koruyor galiba. Bakıyorum.
Kim bizim koltuğu sallıyor lan?
Ha. Evet tamam, o da o da korudu.
Hasan.
Katilimiz gözünü açsın.
Vampirimiz.
Ha işte vampirimiz gözünü açsın. Vampirimiz o da kendini galiba vuruyor.
Bu ne oluyor ya?
Allah Allah.
Devam.
Kemal
Tamam, herkes gözünü kapattı
Moderatöre bak.
başta kır, başta kırdığı potu devam ediyor.
mı? Evet, başta kırdı pıtı devam ediyor.
Evet. Şey hani yerler değil mi?
Aynen aynen aynen.
Yerler mi? Yemez zaten.
Açalım mı?
Hadi hadi açın
Bilerek yaptım bunu. Her şeyin
Açalım mı gözleri?
gözü, tamam.
farkındaydım.
Hadi açın gözü.
Allah'a ısmarladık.
Evet.
Yok. Kimse ölmedi.
Vay.
Berkan diyenler
Hasan kim oy veriyor?
Ben diyorum Berkan.
iki oy Berkan o zaman.
E bu vermedim az önce.
Yok. Hasan demedi.
Hasan'a güveniyorum.
Neyine güveniyor oğlum? Bunlar ne yapıyorlar lan?
İkna ettim adamı, konuştum, savundum kendimi abi.
Evet. <laughs> Siz orada kameraya
Allah Allah.
Senin bir dakikanı başlatayım mı Berkan?
bakarken adamla konuşuyorduk.
Altan'la üçümüz böyle konuşuyorduk, savundum kendimi adamla.
Hayır, başlat o zaman.
Başlattım.
Oğlum Altan.
<laughs>
Bu gerizek, bu ikisinden biri o zaman
Hayır.
Hayır, hayır.
kesin vampir. Bak.
Ya ikisinden biri kesin vampir zaten.
Hayır, imkanı yok.
Bu eğer bu vampirse bunu ikna etti de bu niye ikna oldu ben onu anlamadım.
Bunu...
Ben çok ikna oldum.
Ya zaten Samet'in hızlı Samet'in hızlı karar değiştirmesi zaten beni de şüphelendirdi.
Bu vampir değil o zaman gerizekalı.
Hasan'ın o sessiz duruşu, Samet'in de hızlı karar değiştirmesi.
Ben ben büyük oyun olduğunu düşünüyorum.
Bak birden Hasan Hasan derken dedi ki ben ben Hasan'a inandım artık, şu anda Hasan değil.
Az önce birden döndü üç yüz altmış derece.
Bir anda böyle nasıl bir okları çevirdi onu
Niye, neyine inandın? Bana onu açıkla.
Oğlum Hasan bana böyle o saf temiz kalbiyle baktı sanki böyle.
anlamadım. <laughs> İşte kardeşim hep
Şey.
Ben konuştum Berkan, dedim ki
böyle olur zaten hayatta da ummadığın insanlar.
Siz mal, harbi malsınız ya.
bir şey diyebilir miyim?
Berkan herkese dokun...
Ben ben kendimi savunacağım.
E, şey...
Ben mal falan değilim de.
Hasan herkese dokunarak ikna etti.
Ben bak.
Ben değiştirip Samet diyorum o zaman şimdi.
yedi.
Altan da değiştiriyorsa Samet'i. Hadi bakalım.
Yok, ben değiştirmeyeceğim oyu.
Ben zaten Samet'e vermiştim.
Zaten Samet'e verdim.
Hah, ikiye iki Samet oldu.
Tamam. ikiye iki o zaman.
O zaman
Oylama yok, geri zekalı.
Oylama yok. Gün bitti.
Senin yüzünden.
Gece de ben ölürsem.
Görürüm.
Gece de ben ölürsem iki hangisi seçti?
Aynen.
Hangisi vampir?
Tamam. Gözlerinizi kapatın.
Mal niye berabere şey yaptın?
Elini koyma koyma.
Salak
Böyle oldu.
Yaslan.
beni köylüyü öldürteceksin.
Def
Köylü böyle değilsin sen ya.
Niye?
Vampirsin kend.
Hadi tamam bitti. Süre bitti.
Götünü kurtarmak
Ya
Abi
için şey yap.
uyu.
Ya hadi ya hadi.
sabahtan beri...
Gözünü kapat.
O mal herif ya.
Kapa gözünü. Kapa kapa. Tamam kapa. Herkes kapadı mı gözünü? Heh tamam. Ee, kızı çeken doktor gözünü açsın. Doktor bir şeyler yapmayı karar ver. Tamam herhalde karar vermiştir. Zaten kamera görüyor. Tamam gözünü kapa doktor.
Öldüm amına koyayım herhalde.
Ee, altı çeken doktor gözünü açsın. O da bir kararını versin. Tamam o da herhalde kararını vermiştir.
Niye koruyor?
Ee, vampirimiz gözünü açsın. Vampirimiz de herhalde karar veriyordur. Evet o da vermiştir herhalde. Tamam herkes gözünü açabilir şimdi.
Öldüm.
Var mı daha hayat?
Yok.
Samet'e oy veriyorum, ben yine geri adım atmıyorum, Samet diyeceğim. Samet de var mısın kardeşim?
Bak bu sefer de ben adım gibi eminim çünkü her oylamada farklı kişiye oy
Ben sana oy vermiyorum emin misin?
yine yine uyuyacağız.
verdin sen.
Ben oy vermeyeceğim.
Kanka gel, hayır gel. Gel bana takıl.
Hayır herkes.
Bak gel.
Hasan, Hasan
Kanka yapma.
Bak.
bak senden şüphelendik ilk başta. Sen sonra onu ikna ettin.
İşte benden şüphelendi.
O bak o da seninle beraber başkasına oy verebilmek için kabul etti.
Gerizekalı ya. Yemin ederim gerizekalı.
Sen peki onun vampir olmadığını nereden biliyorsun? O seninkini biliyor.
İşte ben onu olarak konuştum çünkü.
Kanka çok hızlı karar değiştirdi bak Hasan.
Bak
Hasan
Altan sen vampir.
her oylamada başka birine oy verdi.
çok hızlı karar değiştirdi.
Herkese bir kurşun atıyor.
Evet. Bak ilk sana dedi, bir anda sonra dedi ki yok ben dedi Hasan.
İlk bana yüklendin zaten. Ona bir şey demedim. Ona unutmadım değil.
Bak.
Ama sen de bana ilk de dedin Hasan
Kemal dedi, Hasan dedi. Ben
Kanka ilk herkes sana yüklendi
Hasan diye.
oyunda oy vermediği yok şu an.
zaten.
Samet diyenler ikinizsiniz.
Vampir abi.
Tamam. Altan diyenler Samet sadece.
Şimdi herkes oy verdi.
Ee, Berkan diyenler Berkan
Ben Berkan dedim. Ben hep Berkan dedim çünkü. Berkan
Bu da bana
dedi.
Ben Berkan diyorum tekrar o zaman.
verdi.
Tamam Berkan diyor. Oyunu değiştiriyor. Berkan iki iki.
Ölmemek için de öyle yapıyorum.
O zaman gözleri kapatıyorsunuz. Gece oluyor.
Vampir kimse beni korusun. Şey doktor kimse beni korusun.
Gözleri kapa. Kapa gözleri.
Vampir kimse seni korur.
Kapa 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 kapa.
Görürsün.
Kapandı mı?
Öl beni öldürecekler şimdi çünkü amına koyayım.
Gözler kapandı mı? Kapandı. Ee, kız olan doktor, yani kızı çeken doktor gözünü açsın. Kişiye karar versin. Gözünü kapatabilir o. Ee, altı çeken doktor gözünü açsın. Altı çeken doktor gözünü kapatabilir. Ben gördüm, kamerada gördüm. Ee, vampirimiz gözünü açsın.
Vampir karar vermeye çalışıyor. Vampir gözünü kapatsın.
Ver kararını Samet.
Vampir gözünü kapattı mı? Kapatmış, evet.
Öldür hadi bakayım.
Tamam, herkes gözünü açsın.
Ne oldu?
Dünden hiçbir sonuç değişmedi.
Ölen yok.
Ölen yok.
Abi bu lan bu. Bak.
Kanka bir dakika, bu daha demin de buydu.
Değil o değil.
Daha demin de buydu.
İşte anladın mı?
Zaman geçiyor ama artık.
Evet kanka tamam.
O, ondan önce de sendin. Ondan önce de Kemal'di.
Tamam tamam.
Siz de benim yok mu?
Kanka bak bir şey diyeceğim.
Gerizekalı.
Tamam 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 tamam
İnanılmaz eğleniyoruz değil mi buralarda?
Bir dakika.
tamam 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 ben ikna oldum.
Yemin ederim beyinsizsin sen.
Bak bir dur bir dur.
Tamam söyle Sirius.
Öl, beni öldürmeyin de bu el. Öldüreceksiniz.
Oylama başlat hadi.
Başladı abi.
Evet hadi başlat.
Başlat abi. Başlat.
Başlat moderatör söyle.
Sussun şu ya hadi ya sinirim
Hasan
Oğlum bir dur konuşma
bozmaya
Dur
diyen var sen
başladı.
yapsın.
dur dur.
söyle.
Bir dur
Son kararımı
Evet
konuşma geçsin.
bitireceğim.
öleceğim ben, ölme, intihar ediyorum.
Son kararımı tamam, dur, durduruyorum, durduruyorum.
Bilmiyorum abi ya.
Vampirsin.
Hasan diyenler.
Yok şu an.
Hasan diyen yok. Samet diyenler.
Kendini öldürüyor.
Altan?
Kendine oy veremiyorsun. Samet diyenler. Üç kişi Samet diyor.
Daha
Samet süren geçiyor.
Yaptıkları mantıksız, anladın mı?
Konuşabilirsin.
tamam yaptım, verdim ben.
Son savunma.
Kararım değişti zaten.
Allah rahmet eylesin öncelikle. Köyde kalan arkadaşlara başarılar diliyorum. Ama o aptal köylüler ölmeyi hak ediyor. İnşallah geriye kalan ikisi de doktordur.
Ha, aptalız.
Ve ölürler.
Sen konuşma.
Kendinize iyi bakın, görüşürüz.
Gözü kapattı mı herkes?
Of.
Evet. Şimdi e, kızı çeken doktor gözünü açsın.
Beni koruyor.
Kızı çeken doktor korusun birini. Tamam, gözünü kapatabilirsin. Altıyı çeken doktor gözünü açsın. Evet, korusun birini altıyı çeken doktor. Tamam, herhalde korumuştur. Kapatabilirsin gözünü.
Herhalde korumuştur.
Ee, vampirimiz gözünü açsın. Vampirimiz birini seçsin. Vampirimiz gözünü kapatsın. Tamam, hepiniz gözünüzü açabilirsiniz.
Öldü.
Öldüm.
Öldün Altan.
Ananı sikeyim ya.
Bu oyun böyle oynanır.
Bak. Bak.
Ya Samet niye Altan Berkan diyorsun, ben diyorsun?
Bir şey söyleyeceğim.
Doktor bulamamış mıyım lan? Ben ikiniz doktorsunuz sanıyordum ben.
Hayır, bu ikisi birbirini korumaya başladı.
Göstereyim. Biz doktorduk.
Ben dört el boyunca bunu öldürdüm.
Çünkü bu korudu, hep bu korudu.
Ölmedi.
Altan bir an dedim ki kendimi koruyayım ya da bunu koruyayım.
Yani ben her seferinde bak sen dedin ki beni öldürecekler dedi, beni korusun dedin doktor, ben gittim bilerek bunu korudum.
Bir kere de bunu korudum Samet. Ha?
Çünkü eminim abi bu adam suçsuz ve bunu bu öldürülecek vampir
Aynen.
O senden vazgeçti, dur öldün.
tarafından, tamam mı? Be.
Şimdi ben beş puan kazandım, siz sıfırsınız değil mi?
Evet.
Masum birini kurban verdiğiniz gecesinde nasıl bu kadar rahat uyuyabiliyorsunuz bilmiyorum ama şu baba doktor denilen herif bir uyansın bakalım. Kime? Kime koyayım? Tamam. Kapatıyor gözlerini. Anne doktor gözlerini açsın. Kimi koruyacaksın? Aa, tamam. Peki bu şerefsiz, it, kopuk, puşt vampir açsın gözünü. Şimdi kimi öldürmek istiyor?
Pekala. Kapatabilir gözlerini. Herkese günaydın.
Durum ne?
Bir vahşet yaşandı.
Ee, son sözümü söylemek istiyorum.
Vampir. Vampir ben.
Ve köyümüzün en gerizekalısı olan Samet Kocabaş'ı kaybettik.
Kim öldü?
Son sözlerini alalım.
Tamam, son sözlerim.
Samet Kocabaşı niye öldürür abi vampir ya?
Arkadaşlar,
Ha, vampir kazanması için öldürür biliyorum ya.
ben...
<laughs> İnanılmaz bir açıklama geldi.
Vay be.
O da vampir değil.
Acaba niye öldürdü kanka? Kanka bak. Hasan ben senin olmadığını biliyorum tamam mı?
Bak ben
Bak,
Biliyorsun sen.
önceki ben önceki turdan bir şey söyleyeceğim.
vallahi demek de saçma bir oyun ama vallahi ben de değilim kanka.
Önceki turdan hayır.
Gerçekten bak Kemal, ben diyordum ya ikisinden biri.
Çarpılırsın.
Bak
Bak Berkan ya da
Çarpılırsın bak.
Hasan
Kemal demiyor muydun?
Sana bir dakika vereceğim zaten.
önceki turdan bak Berkan da demişti.
Seni dinleyeceğim ben bu arada.
Berkan da demişti. Şimdi bu da aynı kişiyi söylüyor. Ya ben onlara güvenerek hareket ediyorum yani şu anda. Ben bu diyorum o yüzden. Seni bilmiyorum, fikrin ne istiyorsan ona karar ver.
Ben konuşabilir miyim?
Konuş konuş bir dakika
Bir dakika başladı kanka.
Bir
daha var.
Konuşuyorum.
O iyi bir dakika konuş, bir dakika
dakikamız daha var, konuşun.
Kanka şimdi bak, ben geçen elde dedim ki Berkan ya da Kemal ikisinden biri kesin dedim ama ikisini de kesin olarak söyleyemiyorum.
konuş.
Hani Berkan'ı da siz ona verdiniz diye sizle birlikte oy kullandım, Berkan'a verdim. Berkan çıkmadı. O yüzden benim için geriye Kemal kaldı.
Oylamaya başlıyoruz.
Aynen sen benden başla. Ben bir düşüneceğim şöyle.
Ben sana güvendim.
Hasan Kutbay'a oy verenler el kaldırsın.
Hasan gel ben de kanka cidden bak.
Bilmiyorum çok şey. Vampir kazanırsa biraz...
Bak birbirimizi hep koruduk bak birbirimizi
Altancan Özdemir'e oy veren el kaldırsın.
Ben Altan diyorum.
birbirimizi hep koruduk bak kanka.
Ha ben atamıyorum ya. Kusura bakma Atan.
Ben Altan diyorum.
Kemalcan Turan'a oy veren el kaldırsın.
Kusura bakma Atan.
Pekala Altan, bir dakikan başladı. Galiba zaten şu an
Aa değiştir.
Kanka az önce de aynı şeyleri söyledim.
Ay dedi yani ben değiştireceğim pek zannetmiyorum.
Hasan'a yüzde yüz kesinsin.
Kesinim ya.
Ben de kesinim.
Daha bir şey demek istemiyorum yani.
Her şekilde yani size de güveniyorum, ona da
Kemal'e de karşı
Ben yine bir dakika veriyorum.
güveniyorum.
değiştirmek istemiyorum zaten vampir.
Kural bu yani. Adam konuşsun.
Ya konuşsun tabii canım, savunmasını yapsın adam yine. Ne diyeceğim merak. Gerçi şimdi.
Kanka tamam, sana o zaman şey soruyorum. Neden bu kadar emin oldun? Şu an fikrimi değiştirmeyeceğim diyorsun.
Kanka ya geçen oynadığımızlarda da hani hareketlerini falan böyle de o aklıma geldi bir an.
Ben, ben de oraya aklıma geldi.
E tamam geçen ben vampir değildim ki zaten.
Geçen yok yok oynadığımızda önceden bu ya oynadık işte ha.
Ha bugün önceki vampir olduğum oyunları mı?
Ha evet.
Kanka ben genelde hep aynı tarz oynuyorum ama fikri değişmeyecekti zaten, çok konuşmam gerek yok.
Önceden. Ha.
Mesela sen köylüyken o kadar konuşmadın. Ben onu fark ettim bir de.
Kazanan kendini açıklasın o zaman Hasan.
Açıkla Hasan.
Köylü değil mi?
Kazanan açıklasın.
Kanka dedim sana amına koyayım.
Sen tam bir malsın çocuk,
Dedim sana amına koyayım.
Kemal'in olduğunu nereden bileceksin sen?
malsın, malsın.
Dedim kanka dedim bak. Baba doktor da bu dedim.
Ha.
Ve hep senin yüzünden, hep kaybediyorlar senin yüzünden köylüler ya.
<laughs> Amına koyayım bu da köylüydü. Abi al.
Bana ne alakası var kesin?
Sen niye hep böyle yapıyor?
Doğru tahmin.
Altan diyorsun.
Sen kimliğin bundan sonra her oyunda sana
Fark edersin diye düşündüm.
Yok kanka oradan
saldıracağım.
Saldır, aferin yavrum.
fark etmedim ben.
Görürüz.
Sağ ol Hasan.
Saldır. Böyle kaybet. Çak.
Ne oldu kanka hani vampir oldum?
beş puan aldı. Evet, yeni köy, yeni heyecan. Kovaladıkça kaçan.
Bitonsey köy. Videoyu kısa bir süreliğine durduruyorum. Eğer bu videoya yirmi beş beğeni gelirse kalan son iki oyunda ikinci part olarak gelecek. Her oyun beş puan olduğu için şu an Berkan ve Kemal yani ben berabereyiz. O yüzden sonraki oyunlar kimin kazanacağını belirleyecek.
Başlatayım atlamadım.
Merhaba ben Kemal.
Merhaba, ben Berkan.
Benim kim olduğumu herkes bilir.
Ben ayrıldım.
Ben ayrıldım.
Ben yok yok.
Şu an ben de çıkıyorum değil mi oradan?
Büyük ihtimalle.
Neredeyiz Kemal? Susurluk'tayız. Susurluk'un nesi meşhurdur Berkan? Artık sana coğrafya
Kolası. Hepimiz kola içtik çünkü.
Ayranı meşhurdur.
Cöcü. Kola falan içme. Siz
İki kişi kola içti. Sen, sen kola içtin.
Ayranı meşhurdur arkadaşlar.
Ayranı.
Susurluk ayranı diye bir şey vardır. Ee, özel yapım.
Ne özelliği var?
Hiçbir özelliği yok. Sadece bir köpüğü var galiba ekstra.
Bak şöyle üçünüz de çıkıyorsunuz şu an.
Özelliği köpüğü zaten arkadaşlar.
Şu an sesimiz çıkmıyor zaten, rahat.
Sesimiz çıkmıyor zaten, rahat.